You know, girl.
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün Minecraft Pocket Edition Survival Games serimizin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet. Ortaya yardımımız gibi aldılar tüm chestleri, ben biliyorum. Evet. Ve arkadaşlar, kanala dün önemli duyuru atmıştım. Hafta sonu bir veya iki video gelecek demiştim sizin için arkadaşlar. Gördünüz, bugün bir video geldi bile hafta cumartesi günü. Yani kanal açtığım ilk günden geldi yani. Allah ölmezsek iyi olur. Çok çok iyi ölmedik. Abi şurada adam vardı, görmezse beni iyi olur da. O çok güzel abi. Çok güzel şeyler çıktı ya. Ya vurma vurma. Al sana bak. Tamam bak. Bana vurma, tamam mı? Bana vurma vurma vurma. Gel lan gel gel, neredesin sen, neredesin? Sen neredesin? Şimdi gel. Kaçmasana, gel. Hadi. Az önce kaçıyor. Gelmiyor, vuruyorum buna, gel. Hadi sen oğlum gelsene. Tövbe yarabbim, var mı? Gel gel. Gel sana da vurayım gel. Gel sana da vurayım gel. Neredesin sen, gel. Gel. Gel sen de bana vuruyorsun. Gel. Oo çok iyi la. Oğlum herkes buraya bırakmış. Bir benim ayakkabım yok. Oo full setim. Gelsene oğlum, gelsene. Oğlum bana değmez oğlum, bana bunlardan vurmayacaksın oğlum, bana vurmayacaksın. Tamam mı? Daha bana vurmuyorsun, tamam mı? Daha bana vurmuyorsun, anladın mı? Anladın mı? Daha bana vurma. Daha bana vurma. Aa ölürsün böyle. Çok iyi ya. Böyle oklarımı alayım, evet çok iyi. Evet arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz şu an. Çok iyiyiz. Evet. Şu an çok iyi. İyiyiz de bir yemek yesek mi, ne yapsak acaba? Şunlar orada savaşırken biz kaçalım şuradan. Allah düşme. Yalnız doyurmadı çünkü oyunun hackinden kaynaklanıyor. O canım gelen. Allah! Abi düşüyor ya, yamuk gidiyor. Birazcık kastırdı zaten. Chest'i açmışlar yani, buradan biri geçmiş.
Evet burada. Ve arkadaşlar bugün bir video gelecek maalesef. Başka video gelmeyecek bundan sonra. Çünkü nasıl desem geç oldu saat. Geç olmadı da geç çektiğim için biraz bu sorunlar oldu. Ondan problem olduğu için birazcık video geç geldi ondan arkadaşlar. Ama yapmayabilirim imkansız. Geç geldiği için arkadaşlar ondan video başka video gelmeyecek bugünlük. Evet, cesur. Oğlum botum var ya, şunu bırak. Şuna bot tamam. İki tane bot yeter. Tamam bunlar kalsın. Dur bir tane bot alayım. Yedekten şeyimiz olsun. Evet bakalım, evet tamamız. Evet arkadaşlar, arka planda ses geliyorsa özür dilerim. Evet. Şurada adam falan filan yok. Evet. Burayı da açmışlar, belli oluyor zaten, içi boş. Ahmet sus. Arkadaşlar özür dilerim.
Oğlum gelmeyin ya.
Evet, aa kastı kastı. Deathmatch'e bir dakika. Of abi. Abi of diyorum, başka bir şey demiyorum. Yani bu bile çıktı, demir balta. Ay çok iyi abi. Arkadaşlar biraz kastı. Bir dakika kaldı. Hadi bir dakikaya da birazcık daha şeyler yaparız. Demir baltalar sayılıyor burada ya. Aa, arkamızdan biri vuruyor. Evet arkadaşlar öldük. Bu video bu kadarlık olacaktı arkadaşlar. Bir video çekecektim, evet. Görüşmek üzere. Bay bay.